Merhaba değerli dostlarım. Evde yaşanan stres ve gerginlikler yalnızca anne babayı değil, çocukları da etkisi altına alıyor. Anne babaların anlaşmazlıkları ve tartışmaları çocuklarda davranışsal bazı problemlerin meydana gelmesine sebep olabiliyor. Çocuklarda özellikle anne babaların tartışmaları özgüven eksikliğine sebep olabiliyor. Ufak çocuklarda bu altı ıslatma, kaygı bozukluğu ve davranış bozukluğu olarak ortaya çıkabiliyor. Bu hususta ne olur anne babalar dikkat edelim, hassas olalım. Çocuklar yokken, çocuklarımız doğmamışken, belki evliliğin ilk yıllarında, ilk aylarında ufak tefek tartışmalar olabilir. Çocuklarımız olduktan sonra da tartışmalar olabilir. İnsanız neticede, beşeriz. Fakat bunları bir ölçü içerisinde çocuklarımızın yanında yapmayarak çocukların ruh dünyasının bozulmasına, çocukların hayal dünyalarının yıkılmasına, çocukların korkmasına, çocukların aileden soğumasına, yavrularımızın anne babadan uzaklaşmasına sebep olmamamız gerekiyor. Çocuk doğduğu andan itibaren çocuktur, anlamaz. Yanında yapılan kavgalar, yanında yapılan yüksek sesli tartışmalar, kırgınlıklar bizim anlamaz dediğimiz çocukların ruh dünyasında ciddi bir tahribata ve depresyona sebep olduğunu ifade edebiliriz değerli anne babalar. Ne olur problemlerimizi medeni ölçüler içerisinde kalp kırmadan çözebilelim. Çocuklarımız seviyeli tartışmalar, seviyeli fikir teatisinde anne babalarını örnek alırlar ve büyüdüklerinde, aile kurduklarında, yuva olduklarında veya bir yerde çalıştıklarında seviyeli bir şekilde tartışır, seviyeli bir şekilde meseleleri çözüme kavuştururlar. Bu hususta biz anne babalara büyük görevler düşüyor. Ne olur ihtiraslarımıza, zaaflarımıza çocuklarımızı kurban etmeyelim. Anne baba tartışmaları çocuklar üzerinde derin izler bırakır. Kuşkusuz her evlilikte bir takım problemlerin olması kaçınılmazdır. Ancak ifade ettiğimiz gibi dozu kaçınca maalesef olan çocuklara oluyor. Peki böyle bir durum gerçekleşti. Tartışmalar oldu. Anne babalar sürekli tartışıyorlar. Çocukların psikolojisinde hangi tür problemlere yol açar? Birincisi, çocuklar içe kapanırlar. Özellikle yüksek sesli tartışmalar sebebiyle çocukların uyku düzeni bozulur. Kabus görmeye başlarlar. Yalnız uyumama meselesi ortaya çıkar. İçe kapanırlar. Baş ağrısı, karın ağrısı, sürekli anne babanın yanında olmalarını istemeleri, anne babayı sürekli bir gölge gibi takip etmek isteme gibi problemler ortaya çıkabilir. Çiftin kavgalarının çocuklarda anne babanın ayrılacağı yönünde korkular oluşmasına da sebep olacağını ifade edebiliriz. Kavgaların şiddet uygulama boyutuna gelmesi çocuğun psikolojisini daha da derinden etkiler. Fiziksel şiddete varan tartışmalarda anne veya babanın öleceği, onlarsız kalacağı korkuları pekişebilir. Değerli anne babalar, çok hassas olmalıyız. Bu tartışmalar başka neyi getirir? Süreklilik kazanan bu tartışmalar sonucunda çocuklar kendini suçlu hissederler. Bu tartışmalar neticesinde anne baba çocuklarını ihmal etmeye başlarlar. Ayrıca tartışmaların artması anne babada tahammülsüzlük meydana getirebilir. Çocuklara fiziksel şiddet uygulayabilirler. Bundan dolayı kendini suçlu hissederek ağlayabilirler. Çocuğun ruh dünyası bozulmuş olur. Çocuğuna fiziksel şiddet uygulayan anne babalar olabiliyor. Çocuğun hem ruh dünyası hem beden dünyasının sağlıklı olabilmesi adına anne babaların ruh dünyasının sağlıklı olmasına özen göstermeleri gerekiyor. Bu da kısacası Kur'an ve sünnetin emirlerini içselleştirerek yaşamaya bağlıdır. Her bir problemin temeline baktığımız zaman ya Kur'an'ın bir emrinin yaşanmadığı veya sünnetin ihmal edilmesi, sünnete tavsiye edilen hususların ihmaliyle problemlerin ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Psikoloji, sosyoloji kitaplarına baktığımız zaman Kur'an ve sünnetin açılımı olduğunu, Kur'an ve sünnete referans yaptıklarını, Kur'an ve sünneti referans aldıklarını ifade ediyorlar. Okumuş olduğumuz yüzlerce psikoloji kitabında, kişisel gelişim kitaplarında ya Kur'an'a ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisine atıfta bulunduklarını gördüm. Değerli anne babalar, kavgaların çocuklarda sebep olabileceği hangi tür psikolojik problemler meydana gelir? Hangi tür psikolojik sorunlar ortaya çıkar? Birincisi, çocuklar kavgaların sebebini anlayacak olgunlukta ve yaşta olmadıklarından olaylar karşısında şaşkın olabilir, gelecek kaygısı taşıyabilir, yaşayabilirler. İkincisi, bebekler anlaşmazlıkları anlamasa dahi ev içerisindeki stresi hissedebilir. Yaşadıkları huzursuzluk onlarda ağlama, uykuya dalamama gibi belirtilerle ortaya çıkabilir. Üçüncüsü, çocuklar evdeki şiddetli kavgaları unutmuş görünseler dahi bilinç dışında bu sorunları bastırmış olabilirler. Bu da ilerleyen yıllarda başka psikolojik problemlerin tetiklenmesine yol açabilir. Aile problemleri, işte çalışırken insanlarla diyalog kuramama, insanlarla kavga yapma, trafikte kavga yapma, okulda kavga yapma, komşularla anlaşamama, bu tür problemlerin temelinde maalesef yanlış eğitimin, anne baba tutumlarının, yanlış davranışların etkisi olduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer husus, çocuklar bu kavgaları gördükçe karşı cinse karşı güveni azalır. Kız çocuğuysa erkeğe, erkek çocuğuysa kızlara karşı güvenler azalır. Evde anne babasının anlaşmazlığına şahit olan çocukların karşı cinse güvensizlik duyması, evlilik kurumunun sürekliliği konusunda şüphecilik yaşamasına sebep olabilir. Nasıl bir travmaya sebep olduğumuzu, yapmış olduğumuz davranışlarla bunu bilmemizde büyük faydalar var. Bazı çocuklarsa öfke, evden ve okuldan kaçma, kötü alışkanlıklarla tanışma, karamsarlık, sorumsuzluk yaşayabilir, taşıyabilir. Bu yaşadıkları sonunda depresif bir süreç ortaya çıkarabilir. Kimi zaman bu çocukların tedavisi oldukça uzun sürer.
Bir diğer husus, çocuklar iletişimi anne ve babadan öğrenirler. Bu iki kişinin anlaşamadıklarını görmek çocuklarda iletişim problemlerinin başlamasına sebep olabilir. Anne babaların anlaşamamalarında, anne babaların stresi çocukların derslerinde düşüş meydana getirebilir. Çocuğun en güvendiği iki kişinin anlaşamaması çocuğun zihninde insanlarla anlaşmanın zor olduğu düşüncesini ortaya çıkarabilir. Çocuklarda dış dünyaya karşı güvensizlik ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu hususta ciddi manada dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer husus, çocukların ders notlarında düşüş görülmesi sık rastlanan bir durumdur. Sağlıklı bir ortamın olmaması, evde anne babanın kavgası, çocukların ders hayatında, ders çalışmalarında, okul hayatında ciddi manada düşüşe sebebiyet verebilir. Çocuklar dikkat çekmek amacıyla evden kaçma gibi davranışlar sergileyerek ilgiye ihtiyaç duydukları konusunda işaretler verebilir. Anne baba uyanık olacak, fedakarlık yapacak. Yavrular olduktan sonra, çocuk olduktan sonra anne babanın olumsuz davranışlar sergileme gibi, nefsinin istediği şekilde ben böyle istiyorum, ben böyle düşünüyorum, böyle hareket etmeliyim deme gibi bir lüksü yoktur. Çocuklarının da geleceğini berbat etmeye, onların erdemli bireyler olmasına engel olma gibi bir durumla karşı karşıya kalmalarına sebep olmaları en büyük vebaldir. Evladının ruh dünyasını, evladının yetişmesine engel olmak en büyük kötülüktür. Bir anne baba evladına kötülük yapar mı? Eğer eğitimini iyi yapmazsa ona en büyük kötülüğü yapmış olur. Biz çocukken şöyle bir hikaye anlatılırdı. Bir çocuk hırsızlık yapıyor. Şunu buldu anneciğim. Aferin oğlum. İyi bulmuşsun. Getir bakalım. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün çocuğun büyüyene kadar ergenlik yaşına eriyor. Bu alışkanlık haline geliyor yapmış olduğu hırsızlık ve neticede o devrin şartlarında büyük bir ceza verilecek oluyor. Son isteği nedir diyor diye soruyorlar. Diyor ki annemin dilini öpmek isterim diyor. Ve annesi getiriliyor. Annesinin dilini dişleriyle koparıyor ucundan. Diyor ki annesine, sen şu dilinle bana bu davranışın yanlış olduğunu, yapmamam gerektiğini ifade etmiş olsaydın ben şu anda bu dar ağacında olmazdım, burada olmazdım. Böyle bir menkıbe olmuş mudur, olmamış mıdır? Fakat menkıbenin olup olmadığı önemli değil. Aslında daha ziyade vereceği derse bakmak lazım. Çocuklarımız yanlış yaparken onları alkışlamak, çocuklarımız dillenirken, daha konuşmaya başlarken falana söv, falana şöyle de, falana şu kelimeyi kullan demek, onları yanlış yönlendirmek, duygu ve düşüncede her istediğini yerine getirmek, yanlış davranışları onaylamak ve bu davranışları sürekli onayladığımızı göstermek, o yanlış davranışların, yanlış hareketlerin, bencilliğin o çocukta yerleşeceğini ve bu ileride büyük travmalara, büyük sıkıntılara, büyük uyuşmazlıklara sebep olacağını ifade etmemiz gerekir. Bu bir kehanet değil. Çanağınıza ne doğrarsanız kaşığınıza o gelir. Değerli anne babalar, çok hassas olalım. Başta kendimizi yetiştirelim. Çocuk terbiyesiyle ilgili eserler okuyalım. Kur'an ve sünneti öğrenelim. Kur'an ve sünnet çerçevesinde yaşamaya çalışalım. Biz hassas olalım. Hassas olduk. Gücümüzün yetmediği hususlar oldu. O hususta Rabbim bizi bağışlar. Ümit ediyorum. Çocuklarımıza dua edelim. Çocuklarımızın yetişmesi için gayret edelim. Rabbim inşallah hem çocuklarımız hem bizi sırat-ı müstakime hidayet edecektir. Kur'an ve sünnet yörüngeli yaşamamızı kolaylaştıracaktır. Sadece bu dünyayı düşünmeyelim değerli dinleyicilerim. Bu dünyanın bir ahiri var. Öldükten sonra dirilme var, hesap var. Yavrularımızı ateşe atmayalım. Yavrularımızı öyle yetiştirelim ki onlar cenneti kazansınlar. Allah'ın rızasını kazansınlar. Erdemli insanlar olsunlar. Ana babaya saygılı olsunlar. Biz yaşlandığımızda çocuklarımız bize bakacak karakterde olsunlar. Bunların hepsi bizim davranışlarımızla ilgilidir. Sevgili anne babalar, biz büyüklerimize nasıl davranırsak çocuklarımız bize aynısını uygulayacaklardır. Onlar da bize öyle davranacaklardır. Biz çocuklarımızı nasıl yetiştirirsek çocuklarımız ona göre muamele edeceklerdir. Rabbim çocuklarımızı eğitirken, yetiştirirken hak ve hakikati gözeterek nasıl bir terbiye vermemiz gerekiyorsa öyle terbiye verebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Bir diğer husus kıymetli anne babalar, çocuklar tartışmaya dahil edilmemeli. Evde bir kısım sıkıntılar olabilir, tartışma olabilir. Fakat onları dahil etmeyelim. Özellikle de çocukla ilgili problemler onun gözü önünde ortaya dökülmemelidir. Ortaya döküldü, anne bir tarafa, baba başka tarafa, biri çocuğuna sahip çıktı, ötekisi karşısında oldu. Bu sefer ya annenin çocuk anneden uzaklaşmasına ya babadan uzaklaşmasına sebebiyet verebilir. Bir hekim gibi, bir hastayı tedavi ediyor gibi nasıl yaparsak çocuğumuzun bu olumsuz davranışını ortadan kaldırırız. Duygu ve düşüncesiyle hareket edilmelidir. Anne baba çocuğuna yetişkinler arasında yaşanan anlaşmazlıkların ona olan sevgilerini etkilemeyeceğini dile getirmeli, çocuğa güven vermelidir. Çocuklara evdeki problemleri her ne olursa olsun yeterince ilgi ve sevgi göstererek aşmasını bilmeliyiz. Evde problemler olabilir. Problemsiz bir yuva, problemsiz bir insanın olması mümkün değildir. Yeter ki medeni ölçüler içerisinde birbirimizin fikirlerine, birbirimizin duygularına hoşgörüyle yaklaşalım. Diyelim ki kendimiz gayret ettik. Gayret ettik fakat bir türlü problemlerimizi aşamadık. Problemlerimizi çözemedik. Olabilir. İnsan öyle problemler olur ki bunu aşması mümkün olmayabilir. Eğer böyle bir durum olursa, aşamama durum olursa mutlaka bir psikoloğa, bir uzmana, kendisine itimat ettiğimiz, güvendiğimiz bir şahsa müracaat edebiliriz. Bir akrabamız olur. Ateşin üzerine körükle gitmeyecek. Aile problemimiz oldu. Onu öyle bir dostumuzla, öyle bir yakınımızla paylaşmalıyız ki o bize gerçekten de yolu göstermeli. Anne babanın, eşlerin mutlaka hataları, kusurları olabilir. Bu hataları, kusurları aşmada gerçekten de insan psikolojisini bilerek, Aile yuvasının devamlılığını arzu eden, aile hayatı düzgün olan, sözüne güvenilen bir insana müracaat etmemiz lazım. Eğer böyle bir insan yoksa, öyle insan yoksa problemlerimizi olur olmaz açmama, başkasına anlatmama gerekir. Çok zor durumda kalınırsa bir psikoloğa müracaat edilebilir. Fakat en büyük mesele eşlerin birbirlerini anlayışla karşılamaları, birbirlerini dinlemeleri, enaniyet ve gururla, egoyla yuvalar yıkılmamalı. Yuvaların yıkılması çocuklarda çok büyük travmalara, çok büyük olumsuzluklara sebebiyet veriyor. Ayrılan anne babaların çocukları da onları görerek büyüdüklerinde, evlendiklerinde ayrılma yolunu tercih ediyorlar. Araştırmalar bunu gösteriyor. Ne olur anne babalar, problemlerimizi büyüterek yuvayı yıkan olmayalım. Bunun çok büyük bir vebali var. İnsanlar ayrıldığı zaman, diyelim ki başkasıyla evlenme durumunda oluyorlar. O insanda da problem olur. İnsanız neticede. Her bir insanda çeşitli problemler olabilir. Bunu böyle değerlendireceğiz. Buna göre hareket edeceğiz. Hele çocuklarımız varsa, hele çocuklarımız varsa daha dikkatli olacağız. Rabbim huzurlu, mutlu bir aile hayatı nasip etsin bütün dinleyicilerimize. Huzurlu ve mutluluğu yakalamak insanın biraz da kendi elinde. Olanlarla yetinmeli, Allah'a şükretmeli, Allah'a teşekkür etmeli, olayların, hadiselerin iyi tarafından bakmalı. Yuvayı bir ve beraber olabilmeler adına, yuvayı tutabilme adına, yuvadaki harcın sağlam olması adına anne babaya çok ciddi manada görevler düşüyor. Rabbim huzurlu, mutlu bir aile hayatı nasip etsin bütün dinleyicilerimize. Yavrularımız Rabbimizin bize birer emaneti olduğunu unutmadan onlara duayı eksik etmeyelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.